Uh, uh, yeah. Did I catch your attention? You look like you lost your breath. <laughs> When I circle the room, you and now you gon' twist your head. Don't you come at me green with an attitude. When my lips and my soul's a red. If I leave you behind, you can look for the brokenness. No, no. 'Cause I've been here once or twice. Never worry about the endings. Come on, don't just stand there staring.
Şimdi bacımla <laughs> Elif Yalçın buluşmasına gidiyoruz. Değil mi Sıla'cığım?
Evet. Çok heyecanlıyım. Bir sürü TikToker olacak.
Elif abla benimle çekinir.
Sometimes I think I'm falling down. I wanna cry, I'm calling out for one more try to feel alive. And when I feel lost and alone, I know that I can make it home through the dark and find the spark. Life is a risk, but I will take it. Close my eyes and jump. Together I think that we can make it. Come on, let's run and ride through the night. You and I, we will fight to shine together. Right forever. And right through the night, you and I, we will fight to shine together. Right forever.
Sıla'nın çok güzel çıkıyorsunuz. Elif Yalçın'ı göreceğiz.
Ay evet.
<laughs> Evet, çok şey değil mi burası?
Çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor.
<laughs> Çok elit bir yer değil mi?
Ne Ataşehir genel olarak
Ben ilk defa Ataşehir'e geliyorum. İstanbul'da <laughs> hep elit yerlere gittiğimiz için.
şehir İstanbul'un elitlerinin oturduğu yer.
<laughs> Bağcılar'dan sonra.
<laughs> Bağcılar'dan sonra sen iyice bir şoka bizim girmişsin olabilir.
<laughs> Bağcılar'dan sonra burası geliyor herhalde.
Şimdi biz ner- nereye gideceğiz?
Ben çok heyecanlıyım. Elif Yalçın'ı göreceğim Sıla. <laughs> Ha nereden gireceğiz doğru.
Nereden gideceğiz? Nereye gitmemiz gerekiyor?
Ha nerede olduğunu bilmiyorum bu arada buluşmanın. Güvenliklere soracağız. Ya A V M'nin içinde bir yerde de.
Burası büyük bir yere benziyor.
Evet bayağı büyük bir yermiş bu arada.
İçine girelim mi?
Baksana.
Çok tatlı çıkıyorum ya.
Çekelim de belki fotoğraf şey falan alırız belki. S S alırız. Çok güzel <laughs> çıkıyor şu an. Bir de şuradan. <laughs>
Dur bak şuradan şuradan şey güzel. Heh, bak şu şey. Bak şu alttan böyle.
Hı hı. Gel bir de şurasını deneyelim. <laughs> Her imkanını kullan. Aa, çıkmıyor ki. Neyse devam edelim gel.
Hala çekecek misin?
Ama girer girmez bir sıcaklık değil mi? A V M çok sıcak.
Hayır bu arada
Hayır, burada kimse <laughs> buluşmaya gidiyormuş gibi görünmüyor ama biz öyle görünüyoruz.
bence de.
<laughs> Çok heyecanlıyım bu arada gerçekten.
Ben sanki bugün bugün için giyinmişim gibi durmuyor muyum?
Bu anı, bu anı bir tarih, tarihe katmak istiyorum.
Benim outfitimi çeker misin?
Çok iyi.
Çekemiyorum.
İnince çekerim de Elif Yalçın'ı göreceğim.
Ne yapıyor? Oha, Decathlon'a bak.
Daha büyük bir şey. Çok severim. Küçüklüğümden beri izliyorum ben onu. <laughs> Ve şimdi canlı göreceğim.
Decathlon'u çek, Decathlon'u.
İşte kar- <laughs> Aa, evet bir alt kat daha.
Ne?
Elif ablacığım senin için geliyorum. Elif'e evi de demedi. Başka bir yerleri sanki.
Bu, ya, bu ne? Hayatımda girdiğim en karmaşık alışveriş merkezi ya.
Ya insan bir tabela koyar değil mi? Buluşma şurada falan.
İstanbul'un en malca alışveriş merkezine gelmişiz gibi hissediyorum şu an. Ki muhtemelen öyle.
Bur- burası, burası gibi görünmüyor. Şimdi arkadaşları takip ederiz. on üç yaşında <laughs> grubu. Onlarla gider.
on üç altı gördüğümüz herkesi takip etmeliyiz.
Evet, ya bu arada şey on üç, ben gerçekten seviyorum bu arada. Dalga yap, geçmek için söylemiyorum bunu. Gerçekten seviyorum ama kitlesi öyle.
Kimi de ölçeriz.
Ama Elif ablanın değil. TikToker'ların kitlesinin bence bunlar. Biz Elif Yalçın'ı görmeye gidiyoruz.
Ben bayılıyorum herkese TikTok'taki. Hepsiyle buluşacağım bugün.
Evet. <laughs> Kanka iki tanesi var. Ben Elif sadece Elif Yalçın için gidiyorum. Ya Sıla.
Telefon ne kadar güzel çekiyor ya.
O- olabilir ama inanamıyorum onu göreceğime. Lütfen bir fotoğraf, bir fotoğraf.
İnan.
Hayır gel gel. Yemek sonra. Önce iş. <laughs> Şu tatlıla bugün beni yalnız bırakmayıp gelen koca yürekli Sıla. <laughs>
Şey, sırf kombinim boşa gitmesin diye. <laughs> TikTok
Hayır, TikTok Elif Yalçın.
Hayır, Yalçın ve TikTok biliyorsun.
Elif Yalçın bir marka.
Tamam Elif ya.
Ya çok seviyorum şu an, çıldıracağım. Şey, toksik fanlar gibi değil miyim? <laughs>
Evet öyle.
Gerçekten toksik bir fanım. Boşuna sormuş herhalde. Yine bulamadılar sordukları halde. Biz en azından sormadık.
Onlar zaten şey bir adama sordular ki yetkili birine sormadılar. Sesim kabardı deli gibi ya.
E, kolay değil Elif Yalçın'a bir gün.
Yok
Bu arada bir fotoğrafını alamazsam çok üzüleceğim. Çünkü çok iki iki üç saatlik bir yol çünkü.
Alırız ya alırız. Hallederiz. Üstü, önüne atlar.
<laughs>
En kötü. En kötü atlar. Nerede duruyordur merak etme.
Evet. Keşke Elif Yalçın bu hallerimi görebilse. Ne kadar onu sevdiğimi bir gün geçirirse benim.
Tam bir YouTuber gibisin şu an. Çok güzel bir açıdan çekiyorsun.
Ya ben Elif Yalçın bir gün, sadece bir gün bizim olsun istiyorum. Birlikte video çekelim. Onunla eğlenmek istiyorum. Tabii Meryem abla da olabilirdi ama <laughs> sanırım artık çok yakın değiller.
on sekiz yaşına gelip bunları yapacağımı hiç düşünmezdim.
Ama Elif Yalçın. Keşke görse. Görür mü?
Görürüm. Görürüm. YouTube'a ekleyeceğim mi?
Görür. Ekleyeceğim.
Etiketle öyle.
<laughs> Abi bakar mısın? Buluşma nerede acaba Elif Yalçın?
Efendim?
Elif Yalçın buluşması nerede acaba?
Bir üst kat en sonda. Hopalupa.
Oraya gittik yoktu.
Hopalupa sahne.
Nasıl?
Başladı mı?
Bir saat en sonunda mı? Emin misiniz?
Hı hı. Tamam, sağ olun. Ulan, ulan. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Bence bir İskender gömelim ya.
Elif ya başlamış ya.
E başlayacağım yaşladığını biliyorsun zaten.
Elif, Elif, Elif konuşmuştur. Şimdi TikToker'lara sıra gelmiştir ve Elif'in ne dediğini hiç bilemeyeceğim. Çünkü kayıt altına alamadım. Herkes sussun, Elif abla konuşsun. Gerçekten bunu istiyorum. Bugün beni kırmayıp gelen çok sevgili dostum.
Çok ponçik bir ve yumuşak kalpli bir insan olduğum için ben.
Evet, beni kırmadı, yoksa ben gelemezmişim, bulamazmışım tek başıma zaten.
Ben de bile zor bulduk.
Evet. <laughs> Haritalarda hiç bilgim yok.
Tam şimdi bir üst kata çıktık.
Burada lollipop nasıl? <laughs> Lollipop.
Lollipop demedi o ya.
<laughs> Ne kanka, bir şey dedi, L ile başlıyor da.
Çocuk oyun alanı dedi.
Çocuk oyun alanı. Çocuk oyun alanı.
Şurada galiba.
Nerede yapacaklarını biliyorlar bu arada etkinliği. Çocuk oyun alanı.
Dışarıda yapmıyorlardır herhalde bu ya.
Yok hayır.
Ay bunlar kesin hep şeye geldi ha. Bak bak. Bak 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 burada bir sürü çocuk var.
<laughs> Hayır ya. Ya. Ne, evet. Gerçekten var, kalabalık görünüyor şu an. Ama <laughs> ama şey nerede? Ya bu oyun alanı burada galiba.
Bence de.
Ay.
Geçen de buraya geldik.
Bir an bir odaya gireceğim şimdi.
Ay çok güzel yemek koktu.
Dur. Bir odaya gireceğiz şimdi ve Elif Yalçın canlı göreceğiz.
Odada mı?
Yani bir salon sonuçta. Hem Elif Yalçın'ı evet canlı göreceğim, hem sesini duyacağım ve şu an pankartını gördüm.
Salonda mı?
<laughs> Gerçekten çok toksik e, Justin fanı olabilirim ama şurada.
Baba bunlar da oraya gelmiş.
<laughs> Aha, evet. Kız ağırlıklı olması dikkatimi çekti.
Aa salıncak var. Ay, salıncakta fotoğrafını çekerim şimdi.
Çekeriz ama <laughs> şu an çok daha önemli. Şu salon mu acaba? Şu renkli ışıklarla bezelenmiş.
Ne bileyim ya.
<laughs> Gireceğim, bir de açım ya, şekerim düşük. <laughs> Çok tepki de gösteremeyeceğim ama.
Benim de. Bak şuradan jelibon alalım.
Bende ara öğünlük bir şeyler var bu arada. <laughs>
Dur bakayım.
Az kaldı.
Oh, the rhythm takes you over, takes you to a different place, a different space. Oh, the smoke is getting closer. I can feel our young blood race through cityscapes. And everybody wants to be touched, everybody wants to get.
Bir günlüğüne bugün biz de çocuk olalım.
Geldik geldik bak.
Bir günlüğüne biz de çocuğuz.
E zaten.
Çünkü bugün çok fazla küçük kardeşimiz var. <laughs> ben, ben üniversiteli Elif Yalçın fanıyım. Onlar küçük. Ya bir şeyler oluyor. Elif.
Ay ne güzel kız burası.
Bir anda Elif Yalçın sesini duyacağım ve onu göreceğim şimdi. <laughs> Onu göreceğim. <laughs>
Bak bak şurada bir sürü insan var.
Nerede? Sıla çok heyecanlıyım.
Hazır mısın?
Sıla çok heyecanlıyım. <laughs> Bayılabilirim.
Burası ne? Bowling. Aa burası ne güzel.
Ses geliyor. Ses.
Bir şarkı söylüyor. Tezahürat.
Elif. Elif. <laughs>
Abi herkes ne kadar küçük ya.
Ya bana ne ya? <laughs> İnsanlar küçük ama. Ya ben... Bence burası.
Yok ya. Hayır ya. Değildir ya.
Resmen Elif Yalçın'ı gördüm. Yakından çok daha tatlıymış.
Evet çok tatlı çocuk. Ya.
Sen de fotoğraf çek.
Çekilirim birazdan ya.
Elif ablayla birlikte kahve içmeye gitmemiz şoku. <laughs> Elif abla kahve içmeye gidiyor. <laughs> Elif Yalçın'la kahve içeceğim.
Döndür kamerayı.
I used to stay up all night, trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness, give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way.
Ve şu an Kürşat ve Elif Yalçın yan yanamsı bir şekilde yürümeye çalışıyorlar. Kürşat daha doğrusu Elif Yalçın'ın yanına gitmeye çalışıyor.
And you came to me and you gave me reason. I, mm, mm, I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Mm, yeah. 'Cause when we touch is when I really come alive.
Selam Ayşe Hanımcığım, sana öpücüklerimi yolluyorum. Keşke sen de gelseydin. Ben seni burada görmeyi çok isterdim ama olsun. Kürşat burada, onun artık kahve içmeyi planlıyor. Sen bunu kaçırdın. <laughs> Şaka şaka. Öptüm çok.
Menajerimle tanıştım.
Here I am again, outside your door.
Ne? Ne?
My heart in my hands. Here I am again, like with nothing on.
Yaş bizden beş yaşında.
Putting up no defense or false pretense, 'cause it's the last thing I'll ever do.
Evet. Elif abla evet.
I'm gonna get through to you. But how to do it, I wish I knew. Still, I'm gonna get through to you, to you. Here we are again. Take a good look around. It's the same place we always end up.
Kesinlikle bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum.
You are my Friend, so I can say.
Sıla görüşürüz. Çok yorulduk ama çok güzel bir gündü.
Evet, çok güzel bir gün gerçekten.
Çok değdi. Ben de olduğun için sağ ol.
Elif abla da çok tatlış bir kadın.
Evet, sen konuş Elif abla için.
Ee, Elif abla çok tatlış, Kürşat daha tatlış.
<laughs> Çok sevdik onu.
Birlikte çok çok tatlış oldular. Bir de Akın diye bir elemanla tanıştık, o da tatlış.
Evet. Evet, üçümüz de, beşimiz de, kaç kişiyse karşı çok tatlıydı.
Aynen.
Sıla beni bindirecek buradan, ben gidiyorum artık. Görüşürüz.
Bye.
E, merhaba, şu an eve dönüş yolundayım ben. E, ama hayatımda geçirdiğim en güzel günlerden birisiydi. Videonun başındaki bütün endişelerim yersizmiş. E, Elif Yalçın'la tanıştım. E, onunla konuşma fırsatı buldum. Zaten bu etkinlik aslında sadece Elif Yalçın adına bir etkinlik değildi. Elif Yalçın burada moderatör olarak vardı. Ve yaş kitlesi genelde küçük e, katılımcılar olduğu için, TikTokçular için e, çoğu zamanı Elif ablayla geçirebildik. E, hatta bizimle kahve içmeyi teklif etti. Starbucks'ta kahve içtik. Kendi ısmarladı. Para ödetmedi. Bu çok ince bir davranıştı. E, birkaç kişi toplandık böyle ve Elif abla hepimize kahve ısmarladı. Yanında bir şeyler aldı. Bizimle çok iyi sohbet etti. Hepimizin hayatlarıyla ilgili sorular sordu. Bizi tanımaya çalıştı. Bizimle vakit geçirdi ve hiç ego yapmadan sadece bizi sevdiğini hissettirerek onu takip etmemizin e, ona hissettirdiklerini bize yansıttı aslında. Bugün onunla geçirdiğim gün hayatımda geçirdiğim en güzel günlerden birisiydi. Bu yüzden onunla tanıştığım için ve bu kadar yolu e, onun için gelerek çok iyi hissettim, çok mutlu oldum. E, Elif abla, seni tanıdığım için çok mutluyum. Çok güzeldi. Hayatımda yaşadığım en güzel günlerden birini geçirdim sayende. Zaten çok seviyordum. <laughs> Ve bugün de seni canlı canlı görerek, canlı bir şekilde sohbet ederek vakit geçirmek çok güzeldi. Her şey için teşekkür ederim. Yanımızda olduğun için teşekkür ederim. Kahve için teşekkür ederim özellikle. Harika bir gündü. Ee, Elif Yalçın fanlarından arkadaşlar falan edindim. Birlikte sürekli Elif Yalçın'ın peşinde olduk. Elif Yalçın sunum yapıyor. Hemen arkasından biz yanına gidiyoruz, konuşmaya çalışıyoruz. Fotoğraf çekiyoruz binlerce ya da sarılmaya çalışıyoruz. Sürekli Elif Yalçın'la vakit geçirmeye çalışıyoruz. Yani sapık gibi <laughs> takip ettik bugün onu ve harikaydı. Merhaba, şu an tam anlamıyla ev yolundayım. Eve dönüyorum.
E, ailem için video falan çektim Elif ablayla. Anneme selam yolladı falan. Onu izleteceğim. Tepkisini merak ediyorum. Gerçekten dediğim gibi Elif ablayla bugün vakit geçirmem harikaydı. Yani bunun olabileceğini videonun başından beri beklemiyordum. Ulaşım sağlayamam diye düşünüyordum. Ama çok kolay bir şekilde gider gitmez arkadaşım gördü. Yoldayken biz. E, Elif abla sahnenin arkasında duruyordu. Bir de işte Elif Yalçın o değil mi? <laughs> Gerçekten oymuş. O tanıdı. Arkasından ben görmedim. Direkt gözlerim sahnede arıyordu. Ee, ama TikToker'lar çıkmıştı o anda. Elif abla sahnenin arkasında e, izliyordu. İşi bitmişti onun biz gittiğimizde. Hemen işte konuştuk. Merhaba, ben size yazmıştım. Yorumuma cevap vermişti bu arada. Ee, Elif Yalçın saat kaçta olacak orada diye bir yorum yapmış, atmıştım A V M'nin hesabından. Ee, orada da cevap vermişti. Sonra dedim ben o kişiyim. Aa, öyle mi dedi, ismimi hatırladı falan, Kürşat değil mi dedi. Evet dedim. Ee, orada konuştuk yani ilk orada zaten çok sevindim. Çünkü bir emek göstermiş, çaba harcamış. Hani hatırlamış, anladınız mı? Saygı duymuş onu görmek istememe. Ve ismimi hatırlamış, hatta şey daha ben de seni bekliyordum dedi. Orada çok sevindim. Hani değerli hissettirdi bana Elif Yalçın'dan bunu duymak. Sonra birlikte vakit geçirdik. Birkaç fanıyla daha e, toplaşıp Starbucks'a kahve içmeye indik. Orada biraz sohbet ettim, ettik ve sohbete girmeyeceğim çünkü sonuçta bize özel bir sohbet değildi belki ama bizimle etmek istedi. O yüzden sohbete girmeyeceğim ama çok tatlıydı. Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Elif Yalçın'ın e, çok iyi bir YouTuber. Çok samimi, çok tatlı biri olduğunu bir kez daha anlamış oldum. Tam anlamıyla artık onun tam anlamıyla fanıyım. Zaten öyleydim küçüklüğümden beri ama bugün onun o naifliğini ve ince kalbini görmek. Ya düşünsenize, bir YouTuber sizinle oturuyor Starbucks'ta ve kahve içiyor. Ve o gün karşılaştınız. Bu çok büyük bir incelikti benim için. Hatta menajeriyle oturmadı, bizimle oturdu. E, menajer o sırada başka işlerle ilgileniyordu sanırım. Kulise e, çıktık. <laughs> Paltosunu aldı, aynı asansör falan. Hani tamamen halktan biri olarak davrandık ki öyle zaten ve çok samimi. Çok iyi biriydi. Ben de insanım dedi hatta ben fazla toksik fanlık yapınca. E, bu yüzden çok sevindim. Onu çok sevdiğimi zaten anlamıştır. Ama izlemez büyük ihtimalle ama denk gelirse de e, tekrardan söylemek istiyorum ki sizi çok seviyorum. Küçüklüğümden beri izlediğim için e, benim için ablasınız. <laughs> Ortaokuldan beri sizi izliyorum. Zor anlarımda gülmek istediğimde sizi izledim hep. Küçüklüğümden beri sizinle büyüdüm ve bu sevgim de benimle büyüdü. Bu yüzden bugün size yansıtmak istedim. Fazla toksik olduysam özür dilerim. Ee, sizinle çok eğlendim. Umarım siz de geçirdiğiniz zamandan mutlu olmuşsunuzdur. Teşekkür ederim kahve için. Ee, kırk yıl hatırı var. <laughs> Ve birlikte geçirdiğimiz her an için, bizimle olduğunuz için, e, Teşekkür ederim yani kısaca. Çok güzel bir gündü. Ee, bir kez daha Elif Yalçın'ın kalbini ve naifliğini tanımış olduk. Harika bir YouTuber'sınız. Harika bir insansınız. Teşekkürler. Çok güzel bir e, gündü ve çok mutlu olarak kapatıyorum. Gerçekten çok çok mutlu olarak kapatıyorum bu vlogu. Hayatımda uzun zamandır bu kadar mutlu hissettiğim bir günü hatırlamıyorum. Kaybettiğim bir şey bulmuş kadar mutluyum şu an. Çok teşekkür ederim Elif Yalçın. Bu videoda daha ne kadar Elif Yalçın olan minnettarlığımı duyurabilirim bilmiyorum ama bugün bir diğer gün, dünden sonraki gündü ve şimdi tekrar kamerayı açıyorum aynı video için. Çünkü Elif Yalçın storiesine benim attığım story'yi ekledi. Ve sadece benim story'ime ekliydi bugünden. Ayrıca dün söylemeyi unuttum. Elif Yalçın'ın kamerasına bir kısmında e, vlog çekerken e, sonunda bir kısmında bizimle de e, video çekti ve işte arkadaşlar sabahtan beri bekliyorlar deyip vlogta görünmemize izin verdi. El salladım. <laughs> Böyle bir anım da var. O yüzden dün tamamen benim için anılarla dolu harika bir ve eğlenceli bir gündü. Daha ne kadar mutlu olabilirdim veya daha ne kadar minnettarlığımı ona gösterebilirdim bilmiyorum ama çok minnettar oldum ve onu sevdiğimi anladığına eminim. Bu kadar toksikliğimden sonra. Bunu da paylaşmak istedim. Storiesine eklemesini ve vlogta yer almamı. Umarım oradan izleyerek gelenler ya da buradan izleyerek Elif Yalçın'ın <laughs> videosuna gidenler olacaktır. Çok mutluyum sadece. Tekrardan paylaşmak istedim. Thank you. <laughs> Artık tam anlamıyla bir Elo Paşalı oldum. Tam anlamıyla onun fanıyım. Zaten öyleydi ama tanıştığınız birinin fanı olmak ve gerçek hayatını izlemek, gerçek hayatını da görmek çok daha güzel bir duyguymuş. Bunu fark ettim. Bu kadar samimi bir YouTuber olduğu için ve her şey için minnettarım. Görüşmek üzere. Bu sefer bitiriyorum, söz. Bu sefer söz. Belki ufak bir detayı daha açıklayabilirim. Ee, Elif Yalçın mesaj kutusunu açtı benim için. Yani ben size mesaj yollamıştım ama görmediniz dedim. Sonra bunu söyleyince e, kullanıcı ismimi girmeme izin verdi kendi telefonundan ve e, mesaj kutumu açtı, D M kutumu. O yüzden artık ne atsam görecek ya da ne zaman aktif olup olmadığını <laughs> görebileceğim sanırım. Bu biraz eğlenceli benim için ama tabii ki rahatsızlık vereceğim bir durumda değilim ona ama şey, sadece çok önemli bir andı benim için. Yıllardır tanıdığınız biriyle yan yana gelmek çok iyi hissettiriyormuş, bunu fark ettim. Bu şekilde bu sefer kapatıyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Teşekkürler izlediğiniz için.
Belki ufak bir detayı daha açıklayabilirim. Ee, Elif Yalçın mesaj kutusunu açtı benim için. Yani ben size mesaj yollamıştım ama görmediniz dedim. Sonra bunu söyleyince e, kullanıcı ismimi girmeme izin verdi kendi telefonundan ve e, mesaj kutumu açtı, D M kutumu. O yüzden artık ne atsam görecek ya da ne zaman aktif olup olmadığını <laughs> görebileceğim sanırım. Bu biraz eğlenceli benim için ama tabii ki rahatsızlık vereceğim bir durumda değilim ona. Şey, sadece çok önemli bir andı benim için. Yıllardır tanıdığınız biriyle yan yana gelmek çok iyi hissettiriyormuş, bunu fark ettim. Kendimi o dönemin e, Justin hayranlarından e, daha toksik hissetmem normal sanırım. Hem Elif Yalçın'ın yanındayken hem de şu an bahsettiklerimle tamamen toksik bir fan e, görünümünde değil miyim? Bayağı hem de. Bayağı bayağı öyle mi yani? Şu an baktığımda da kameraya öyle görünüyorum. <laughs> Bir tişörtüm eksik, Elif Yalçın yazılı falan. O da yakında diyelim.